Ekiplerin altyapı çalışması sırasında patlama yaşandı. Alevler çevredekileri korkuttu. Olay Erzurum'un Palandöken ilçesinde meydana geldi. Hüseyin Avni Ulaş mahallesinde doğalgaz altyapı çalışması vardı. O sırada bir patlama yaşandı. Bir anda alevler yükseldi. Hem ekipler hem çevredekiler büyük paniğe kapıldı. Yoldan geçenler korku dolu anlar yaşadı. Ekipler ilk müdahaleyi küreklerle toprak atarak yaptı. Ama yangın kontrol altına alınamadı. Ek ekip yangın söndürme tüpleriyle olay yerine geldi. Tüpler sayesinde yangın söndürüldü. Dumandan etkilenen işçiler için de sağlık ekipleri olay yerindeydi.
Diğer ustada da vardı, onda.